duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyle diyorsun. Etme. Sen ya derler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. çalma bizi bizden Bizi gitme o ellere doğru Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun Etme Ey ay felek Harap olmuş Alt üst olmuş senin için Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi. Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer. Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun. Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun, etme. Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Zehiri şeker, şekeri zehir ediyorsun, etme. Bizi sevindiriyorsun Huzurumuz kaçar öyle Huzurumu bozuyorsun Sen mahvediyorsun Etme Harama bulaşan gözüm Güzelliğinin hırsızı Ey hırsızlığa da değen hırsızlık Hırsızlık ediyorsun Etme isyan et, ey sevgilim Söz söyleyecek an değil Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun Etme